Doğru mu lan, 300 lira veriyor bu. Sade sodayı 5 saniyede içene 300 lira ödül. Bu parayı kaçırmam. Selami aleyküm çakkal bakkal. Uzun bir aradan sonra yine görüşme fırsatı bulduk.
Aleykümselam.
Senden 300 lirayı koparmaya geldim. Kapıyı asmışsın. 5 saniyede sade sodayı tekleyene 300 TL ödül.
Yapabilecek misin abi?
Kendime güveniyorum çocuk adam.
Hiç sanmıyorum.
Aa! Buradan herkese meydan okuyorum.
Sayıyorum. Başla.
Bekle. İçmeye başlarken sayacaksın. Önce oturalım.
Otur.
Bismillah.
Abi 5 saniyede bitirdin.
Ver 300 lirayı.
Abi ben sana 200 lira versem olur mu?
Ver 300 liramı ver. 300 liramı ver. Kağıda 300 lira yazdım. Ver 300 lirayı.
Ya. Abi yaktın beni ya. Ya sen gelme bir daha ya.
Buraları da temizlersin.
Sen gibiler gelmesin atacağım.
Atayım mı?
Atma atma. Sonra biz uğraşırız.